Gamze Benzer'le Astroloji kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Lütfen videomu beğenmeyi, bildirimlerinizi açmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Dolu dolu konularımız var. Güneş Akrep Burcu'na geçti. Artık konular değişiyor hayatımızda. Terazi ile vedalaştık. Akrep Burcu eviniz hangisi? Hangi evinizi yönetiyor? Orada krizler, orada dönüşümler, orada şifa, orada gizliliklerle karşı karşıyasınız. Evet. Akrep deyince aslında para konuları gündemimize geliyor. Eşin kaynakları, ortaklı paralar, başkalarının paraları, onları yönetim, kaynaklar, vergi, miras, nafaka, sigorta gibi konular. Yine aslında biraz daha karmik durumlar, karmik hastalıklar, karmik biraz kazalar, biraz operasyonlar gibi, günahlar gibi olumsuz enerjilerde çalışıyor. Fakat büyük bir şifa var. Çünkü akrep ne demek? Mistisizm demek. Akrep ne demek? Doğaüstü demek. Akrep ne demek? Psişik güç demek. Akrep telepati, duru görü, medyumik yetenekler, kehanet demek. Bu konularla ilgili, ezoterik alanlarla ilgili, metafizik konularıyla ilgili, okült konularla ilgili araştırmalara yönelebilirsiniz. Bu dönem biraz daha kuşku, şüphe gibi durumlar artabilir. Ruhsal anlamda biraz paranoidliğe yakın hissedebiliriz. Takıntı artar, saplantı artar. Biraz daha hayatımızda krizler belirebilir. Ve bu krizler aslında iyi değerlendirirsek fırsatlara dönüşebilir ve çok güçlü bir şekilde ayağa kalkabiliriz. Burada güçlü bir dönüşüm mevcut. Yaşadığımız olaylardan ve anka kuşu gibi aslında tekrardan küllerimizden doğabiliriz. Ama akrepte güç var. Çok muazzam bir güç var. Güç savaşları da var. Akrepte baskı var, kontrol var, manipüle var ama akrepte manyetik enerji çok yüksek. Görünenin ardını görme, sezgilerimizin güçlenmesi, rüyalarımızın artması, bir insanı çok rahat tanıyabilmek, kafasındakini okuyabilmek, bir işimiz varsa, bir ilişkimiz varsa onunla ilgili daha kararlı olmak, karar ver, verebilmek adına güzel bir dönemden geçiyoruz. Hani aslında söylemek istediğim, krizleri iyi yönetirsek fırsata çevirebiliriz. Tabii ki burada biraz daha duygularımızı uç yaşayabiliriz. Çok fazla ilgilendiğimiz konulara karşı hem takıntı geliştiririz hem de derinlemesine inebiliriz. Araştırmacı ve gözlemci olabiliriz. Ama ne olursa olsun şifamız bol olsun diyorum. Ve bilinçaltı temizlikleri, geçmiş karmik çalışmalar, mistisizm gibi konular, bunlardan oldukça verim alın diyorum.
Görüşmek üzere. Bir sonraki videomuzda. Yıldızınız bol olsun.